İnfo Yatırım haftanın top 5 hareketini sunar.
Leon önünü boşalttı. Geriye çekilerek atışı isabetli olmadı, rebound mücadelesi. Hamilton çekti aldı topu. Jordan Floyd, Anthony Brown yukarı istedi. Oh!
Yani gördüğün gibi durdurak yok.
Anthony Brown! Arca ne yapacağına karar veremeyince topu kaybediyor. Elijah Bryant çaldı. Elijah Bryant yine tepeden vazgeçti. Gitmedi çembere. Tyrique Jones!
Jonathan Motley.
Evet, Mod bu arada
Bir anda Buğra Tuncer'den çok güzel bir pas İsmet Akpınar.
Calathes de son pozisyonda yine aklını kullandı. Topa temas etti. Oo, müthiş bir pasta.
Nick Calathes enfes bir pas veriyor. Calathes yaptı asisti. Sertaç Şanlı smacı vurdu.
İkili oyun tepede yine. Ve pası veremedi. Jaylen Brown araya girdi. Jaylen Brown! Jaylen Brown! Tek el süzüldü havada. Muazzam.
İnfo Yatırım haftanın top 5 hareketini sundu.